Ya size son savaşın Elbaf'ta 4 imparatorun da katıldığı bir Battle Royale yani Marineford gibi olacağını söylesem ne düşünürdünüz? Herkese merhabalar, Ozi Anime kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir One Piece teori videosu yapıyoruz. Bu teori bana ait değildir. Twitter kullanıcıları Panini ve Merlin D. Wizard'a aittir. Teori çok güzel olduğu için sizler için Türkçe'ye çevirdim. Hadi videoya başlayalım. Ama ondan önce haftalık One Piece incelemeleri ve spoilerlar için ve daha fazla anime manga içeriği için kanalıma göz atıp videoları beğenip abone olabilirsiniz. Bana da çok büyük destek vermiş olursunuz. Son savaşın Elbaf'ta yani Savaş Diyar'da gerçekleşeceğine inanıyorum. Çünkü Warland yani Savaş Diyarı denince akla savaşta tanımlanan ve savaşlarla bilinen bir yer geliyor ki Elbaf'ın savaşçıları ile ünlü olduğunu biz biliyoruz. Peki neden savaş Elbaf'ta başlayacak? Hatırlarsanız Elbaf devleri Egghead'de Luffy'nin yanında durmayı seçmişti ve Satürn onlara o zaman sizi de onunla birlikte dünya tarihinden silmek zorundayız demişti ki burası önemli. Şimdi dünya hükümeti Egghead'de başarısız oldu ve bu başarısızlığın bir kısmı da devler yüzünden. Onlar olmasa belki de sonuç böyle olmayacaktı. Ki sonucun böyle olmasından sonra Imu'nun ne kadar sinirlendiğini çok iyi biliyoruz. Ki bu teoriye ek olarak bir şeye daha değineceğim son bölümle ilgili. Bundan dolayı da dünya hükümetinin onların peşine düşmesi muhtemel ya da Elbaf'ı kara listeye almaları muhtemel. En nihayetinde dünya hükümetine karşı bir Yonko'nun safında durdular. Sadece bundan da değil. Elbaf şu an dünya hükümeti için çok tehlikeli bir yer. Çünkü hem Jaguar D. Saul hem de Lilith'in oraya gittiğini biliyoruz. Ve bunların sahip olduğu bilgiler hükümet için büyük bir tehdit oluşturuyor. Bu bile dünya hükümetinin adaya saldırmasına sebep olabilir. Unutmayın, One Piece evreninde en yasaklı şey tarihi araştırmak ve onun hakkında bilgi sahibi olmaktır. Ki Lilith'le Jaguar D. Saul'un bu konuda epey iyi olduklarını bilmekteyiz. Şimdi size ilginç bir şey soracağım. Ya dünya hükümeti aynı God Valley'de yaptığı gibi Elbaf'ta da bir yerli avlama yarışması yaparsa? Hatırlarsanız God Valley Flashback'in içinde bu etkinliğin her 3 senede bir düzenlendiğini görmüştük. Hali hazırda kara listeye alınmış bir Elbaf'ta sırf ceza olsun diye böyle bir şey yapmaları işten bile değil. Aynı zamanda bunu sebep göstererek Elbaf'ı ortadan kaldırmak da planın diğer parçası olabilir. Unutmayın, God Valley'den bu zamana tam 38 yıl geçti. Yani hala da bu etkinlik devam ediyorsa yenisi oldukça yakın bir zamanda gerçekleşebilir.
God Valley sırasında Kutsal Şövalye'nin oraya gönderildiğini görmüştük. Kafanızda şu varsa, hani Elbaf devleri nasıl avlanacak, hükümet bunu nasıl yapacak diye soruyorsanız işte size yanıtı. Kutsal Şövalyeler işin başında olabilir. Aynı God Valley'de olduğu gibi. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Son bölümde biz Satürn'ün öldüğünü ve onun yerine aslında Kutsal Şövalyelerin başı Garling Figarland'in geçtiğini görmüştük. Garling Figarland'in görevde olduğu bir yerde Kutsal Şövalyelerin bir ava çıkması gayet içten geliyor bana. Aynı zamanda hatırlarsanız Dragon Kutsal Şövalyeler harekete geçince onların savaşın asıl o zaman başlayacağını söylüyordu. Muhtemel bir Kutsal Şövalyelerin Elbaf'a gönderildiği durumda Dragon da oraya gidebilir ve böylece hem Kutsal Şövalyelerin hem de devrimci ordusunun Elbaf'ta çarpışacağını söyleyebiliriz. Şimdi geçelim Elbaf'tan yeni ayrılmış Shanks'e. Onun da Kara Sakal'ı izlediğini ve kovaladığını biliyoruz. Onun hakkında bilgi topluyordu. Belki de ikisinin de kaderi Elbaf'ta kesişecek. Şu resimdeki gizemli adam hatırlıyor musunuz? O zaman bu adam için muhtemel bir Figarland veya bir kutsal şövalye demiştik. Ve muhtemelen bir Shanks'in ikizi olabilir demiştik. Şimdi bir Marineford paralelliği daha kuracağım. Shanks'in kardeşi aynı Luffy'nin Ace'in ölümünü Marineford'da gördüğü gibi Shanks'in ölümünü bu savaşta görebilir mi? Yani demem o ki Elbaf'ta gerçekleşecek son savaş muhtemel bir Marineford yansıması olabilir mi? Wano'da Thriller Bark yansıması ve esintileri görmüştük. Egghead'de bol bol Shabondy esintisi de görmüştük. Elbaf'ın bir Marineford esinlenmesi ve yansıması olması muhtemel. Ki burada Elbaf'ın Marineford birlikte bir de God Valley yansıması olabilir ki genelde böyle işliyor biliyorsunuz One Piece evreninde. Zaten One Piece hikayesinin kendi kendini yansıttığını ve artların çok büyük paralellikler taşıdıklarını çok iyi biliyoruz. Ama Marineford'dan farklı olarak bu sefer bir Yonko'nun denizci üssünü basmasını değil, denizcilerin bir Yonko bölgesini basmasını izleyebiliriz. Ve böyle bir durumda Akainu tarafından öldürülen Ace'in intikamı Sabo tarafından alınabilir. Ki Marineford'a son vermek için gelen Shanks'e bu savaşta sonunu görebiliriz. Ki burada Karasakal'ın ellerinde kardeşiyle tanışmış bir şekilde ölebilir. Dediğim gibi Elbaf'ta olan bir savaş Marineford'u paralel taşısa da Marineford'un çok zıttı bir savaş olacak. Yani Marineford'da olan şeyler tam tersi şekilde gerçekleşecek Elbaf'ta. Marineford'un tam tersi olacak dediğim şeylerden biri de Marineford'da Luffy'ye şapkasını geri veren Shanks'in Elbaf'ta Luffy ile karşılaşacağı ama Luffy'nin bu sefer ölen Shanks'e şapkasını geri vereceğini düşünmekteyim. Ki böylece Luffy'nin Ace'in Marineford'daki son sözlerini duyabildiği gibi Shanks'in son sözlerini duyma fırsatı olabilir.
Shanks'in Elbaf turnuvası sırasında ölmesi onun hikayesiyle de uyumlu olacaktır. God Valley turnuvası sırasında bir sandıkta bulunan Shanks, Elbaf turnuvası sırasında da ölebilir. Sonuç olarak Elbaf, Marineford'u yansıtan ve God Valley ile paralel bir ark olacak. Sonuç olarak Elbaf, Marineford'u yansıtan ve God Valley ile paralellik taşıyan bir ark olabilir. Ve bu sefer devlerin Egghead'de yaptıklarından dolayı hükümetin av altında başlatacağı bir savaş olabilir ve bunun sonucunda da bütün karakterlerin dahil olduğu bir meydan savaşı izleyebiliriz. Ve tarih tekerrür ederse bu savaşın kazananı aynı Roger gibi Korsanlar Kralı olurken diğer taraftan da Rocks korsanları gibi de büyük bir korsan grubunun sonu olabilir. Kim kimlerden bahsettiğimi anladınız. Ve belki de Elbaf'tan sonra One Piece için sadece iki korsan ekibi kalacak. Luffy ve Karasakal. Evet, sonuç olarak bu bir teori ve çok haklı bulduğum kısımları var ve bazı açıkta kalan kısımları var. İnanıp inanmamak size kalmış ama benim gerçekten beğendiğim bir teori oldu. İnşallah böyle bir şey görürüz. Gerçekten Elbaf'ta bir meydan savaşı görmeyi ben çok isterim. Sizin bu teori hakkında düşünceleriniz ne? Yorumlarda bildirmeyi ve yazmayı unutmayın. Gelin yorumda birlikte tartışalım bu video hakkındaki görüşlerinizi. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.